Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Tarihte Bugün serisinde 1 Şubat 2005 yılındayız. California'lı bir anaokulu öğretmeni olan Russell Christoff, 1986 yılında aynı zamanda mankenlik yapıyordu. Nestle'nin Taster's Choice kahve markası için 2 saat boyunca fotoğrafları çekildi. Sözleşmesine göre eğer fotoğraflar kullanılırsa 2000 dolar alacaktı. Sonuçta ona 250 dolar ödeme yapıldı. Böyle olunca da fotoğrafların hiç kullanılmadığını düşündü ve konuyu kapattı. Aradan 29 yıl geçti ve birisi ona içtiği kahvenin etiketindeki adama benzediğini söyledi. Ama pek dikkate almadı. 2 hafta sonra bir Bloody Mary karışımı almak için alışverişe çıktı ve bir Taster's Choice paketinin üzerinde resmini görünce hemen mahkemeye gitti. Gitti çünkü Nestle ona resminin 1997-2003 yılları arasında kullanıldığını hiçbir zaman söylememişti. Nestle işi mahkeme dışında halletmek için Russell'a 100 bin dolar teklif etti. Ama Russell kabul etmedi ve 8,5 milyon dolar tazminat davası açtı. Mahkeme 1 Şubat 2005'te Russell'a 15,6 milyon dolar tazminat ödenmesine karar verdi. 330 bin dolar resminin kullanımı için, 15,3 milyon dolar da tazminat olarak. Ki Nestle'nin o markasının söz konusu 6 yılda kazandığı paranın %5'i. 29 yıl sonra aniden zengin olduğunu düşündü ama yanılıyordu. Nestle temyize gitti ve 2007 Haziran'ında davasını kazandı. Russell'ın rüyası sadece 2 yıl sürdü. Belki de hırs yapmayıp o 100 bin doları kabul etmeliydi. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'ta kalın.